21 Temmuz gününden, Perşembe gününden herkese günaydın. Haftanın en civcivli günündeyiz. Çünkü bugün faiz kararlarını takip ediyor olacağız. Hafta başından itibaren bugünü zaten özellikle dile getirmiştik. Hareketlilik bugün olacak muhtemel bir şekilde ve saat 14 itibariyle faiz kararlarının ilkini Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan alacağız ve beklenti önceki açıklamaya göre paralel. Herhangi bir değişim olacağını tahmin etmiyoruz. Ancak Euro bölgesinde işler biraz farklı. Aslında Euro bölgesinin 1-2 ay öncesinden Temmuz ayı toplantısında en azından eksi faiz durumundan çıkıp Yani bu da 50 baz puanlık faiz artışı demek oluyor. 50 baz puanlık faiz artışıyla eksi durumdan çıkarak tekrar pozitife döneceği sinyalleri ve konuşmaları zaten gerçekleşmişti. Piyasada da %80 oranında neredeyse bence bunun fiyatlaması gerçekleşti ve şu anki beklenti 25 baz puanlık artış olacağı yönünde. Burada beklentinin harici, yani üzerinde bir açıklama gerçekleşecek olursa piyasanın fiyatlandığı yönde bir süre daha hareketlilik oluşabilir diyebiliriz. Çünkü bir sonraki toplantıda faizlerin artırılmasının devam edeceğini de söylemek mümkün hale gelecek. Ve tabii ki 15.30'da Euro'dan sonra da ve 15 dakika arayla işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ediyor olacağız ve burada pozitif bir beklenti var. Şimdi şöyle bir senaryo veya öngörü diyelim, öngörü çıkarabiliriz. Eğer Euro bölgesinden beklenti, yani piyasanın 50 baz puanı fiyatladığını söylemiştik. 50 baz puan yerine 25 baz puanlık bir artış gerçekleşecek olursa piyasa bunu aslında çok fazla pozitif algılamayabilir. Bu da Euro tarafında negatif bir etki yaratabilir. Hemen ardından ABD verisinin de beklenti dahilinde, yani olumlu gelmesiyle birlikte bu öngörümüz destek bulabilir. O yüzden veri ticareti yapmamak adına baştan uyarımızı yapalım. Ve 15.45'te basın açıklaması yapılacak. 17.15 itibariyle de Lagarde'ın konuşması olacak ve tabii ki faiz kararlarıyla alakalı ve bir sonraki toplantıdaki en azından para politikasıyla ilgili durumları açıklamasını bekliyor olacağız. Tabii ki bu da piyasada volatilitenin artmasına sebep olacak. Gelelim haber başlıklarımıza. Küresel piyasalarda dikkatler Avrupa Merkez Bankası'nda. Küresel piyasalarda dikkatler bugün açıklanacak olan faiz kararına çevrildi. Piyasada Avrupa Merkez Bankası'nın 10 yıldan uzun bir sürenin ardından ilk kez faiz artacağını veya arttırma niyetinde olduğunu zaten biliyoruz. Ve gelelim altına. Asıl sürpriz altında yaşanıyor diyebiliriz. Altın bir yılın en düşük seviyesinde. Altın yatırımcıları Fed'in faiz kararını beklerken bazı uzmanlar doların değerine bağlı olarak değerli metalin 2022 yılı içinde 1600 dolara kadar düşebileceğini öngörmüş ve altının onsu 1700 doların altını görerek Ağustos 2021'den bu yana da en düşük seviyeye gelmiş oldu. Ve petrol. Petrolde zayıf talep görünümü düşüş getirdi haber başlığımız. Petrol piyasalarında ABD'deki zayıf akaryakıt talebi görünümüne ilişkin fiyatlamalar negatif etki yarattı. ABD ham petrolü 100 doların altını test etti ve çarşamba günü ham petrolde %1 düşüş gerçekleşmişti. Brent petrol ise 107 doların altına gerilemiş durumda.
Ve Tesla. Tesla'nın geliri yılın ikinci çeyreğinde %42 arttı. Çok ciddi bir oran. Amerikan elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın geliri bu yıl ikinci çeyreğin geçen yılın aynı dönemine kıyasla %42 artarak 16,9 milyar dolara yükseldi. Tabii ki en büyük teknoloji şirketi halinde olan Tesla'nın da Nasdaq'a etkisi bu yönden büyük olacak ve oldu hatta diyebiliriz. Teknik olarak da incelemelerimize bakacağız. 4 saatlik Euro dolar grafiğimizde başlangıcımızı yapıyoruz ve bakacak olursak orta vadede 50 baz puanlık yükseliş fiyatlaması bir kademede olsa yapıldı. Önemli direnç bölgesine yakın bir bölgeden tekrar satış tepkisi aldığını görebiliyoruz. Ancak altında çok güçlü bir bölge bıraktığını da unutmamakta fayda var. 1.0143, 1.0119 üzerinde olduğumuz sürece tekrar geri çekilme sonrası yükseliş gerçekleşebilir faiz kararına bağlı olarak. Aksi bir durumda ise tekrar bir seviyesine doğru dönüş olma ihtimali de aklımızdan çıkmasın. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda 1.2020 seviyesinde önemli bir direnç olduğunu söylemiştik. Yapının teknik hedefi zaten bu bölgede tamamlanmıştı ilk fitil ile birlikte ve buradan satış tepkisini aldıktan hemen sonra tekrar ikinci bir test, alt zaman diliminde de çift tepe sonrası trend dönüşü tekrar gerçekleşti. Bölge üzerinde fiyatlama olmadığı sürece 1.1874 ardından 1.1760'lara tekrar geri dönüş görebiliriz. Ve USD Japon yeni kuyruğu dik tutmaya devam eden bir ürün. Majör parite ve tabii ki altın tarafındaki etkiyi de ciddi oranda arttıran bir parite. O yüzden hemen bakalım 4 saatlik grafikte 139.685 seviyesini takip edeceğiz. Yükseliş yönlü harekete karşı sonuç olarak bir yükseliş hareketi içerisindeyiz ve yeni bir trend devam hareketine karşılık nereyi takip edeceğiz? 142'leri takip edebiliriz. Tabii ki bunun gerçekleşmesi için muhakkak zirve üzerinde 4 saatlik bir mum kapanışı, güçlü bir boğa hareketi görmemiz gerekecek. Aksi halde geri çekilme seviye altında negatife tekrar dönebilir. O yüzden buradaki çıkışların hacmini ve gücünü takip ederek buradaki durumu değerlendirebileceğiz. Ve dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de agresif bir yükseliş hareketi mevcut. Maalesef devam ediyor. 17.37 ve 17.33'ün üzerinde kaldığı sürece yükseliş yönlü ilk olarak 17.79 ardından 18.25'lere doğru yükseliş görebiliriz. Çünkü uzun vade baktığımız zaman karşımıza çıkan sadece bir trend devam hareketi olduğunu gösteriyor. Bu da temel tarafı zaten bomboş olan bir ülkenin parasının değer kaybetmeye devam edeceğini maalesef gösteriyor.
Ve gelelim DAX. 4 saatlik grafikte DAX'ta beklentimize karşılık olan bölgeye doğru yükseliş gerçekleşti. Yatay direnç üstünde kaldıktan sonra beklentimiz bu bölgeydi ve test gerçekleşti. Şu anki durumda satış baskısı aldığını görebiliyoruz. 13.054 ilk tepki bulabileceğimiz yer olabilir ancak yatay desteğin ihlal edilmiş olması buradaki baskının biraz daha artabileceğini gösteriyor. O yüzden bölgenin altında negatif olacaktır. Ancak iki seviye arasında bir pozitif durum yine söz konusu diyebiliriz. Çünkü güçlü bir toparlanma hareketi sonrası direnç bölgesine kadar yükseliş gerçekleştirebildi. Ve sürpriz ons. Ons'a bakacak olursak ons'taki beklentimiz neydi? Haftalık değerlendirmeden itibaren günlük yayınlarımızda ne demiştik? 1729, 1697. Bu iki seviye arasında dalgalanma gerçekleşebilir ancak baskı satış yönünde olduğu için seviye altında negatif kalmaya devam edecek ve 1697'yi test etmek isteyecektir. Seviye altı kırılım ve kapanış olması halinde ise 1668'lere doğru yönelim olma durumu da söz konusu şu anki görünüme kıyasla. Ve Brent Petrol. Brent Petrol'de 4 saatlik grafikte önemli bir direnç bölgesindeyiz. Daha önce yakın tarihi dip seviyeyi yani 100 doların altına kadar satış baskısı almasını sağlayan satıcı grubunun bulunduğu bölge hala aktif ve canlı görünüyor. Çünkü güçlü bir boğa hareketine karşılık tüm kazancını geri bırakarak bu bölgede sıkıştığını görebiliyoruz. Brent Petrol'de seviye altı yani 105.67 altında kırılımın satış baskısını devam ettireceğini söylemek de mümkün. Böyle bir durumda 101.18'i takip ediyor olacağız. Ve Nasdaq tarafına bakacak olursak Tesla'nın gücünü ve karlılığıyla birlikte yükseliş yönlü desteklendiğini söylemek mümkün. Zaten bunu daha önce fiyatlamıştı. Dün sadece biz bu açıklamayı görmüş olduk ve bu yükselişin de sebebi aslında ortaya çıkmış oldu. Şu anki görünüm 12.148, 12.077 güçlü bir direnç, pardon destek bölgesi durumunda. Bölgenin üzerinde kaldığı sürece geri çekilmeler tekrar yeni bir alış yönlü tepkiyi beraberinde getirebilir. O yüzden ne yapacağız? 12.515 ilk direnç seviyesi olmak üzere takibimiz olacak. Ardından 12.916'ya doğru yönelim olması halinde takibimiz bu noktaya kayacak. Ve SP500 Nasdaq'a göre daha pozitif. Direnç bölgesi üzerinde güçlü bir kapanış gerçekleşti ve beklentimiz yükselişin devam etmesi yönünde. 3918'in üzerinde kaldığımız sürece buradaki hareketin 4029 ardından 4139 seviyesine doğru devam etmesini bekliyor olacağız. Çünkü bu seviyenin beklenti dahilinde olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi çok ciddi bir satış baskısı aldığı bölgenin içinde olması ve aynı zamanda potansiyel oluşabilecek bir kelebek formasyonunun da aynı seviyelerde tamamlanıyor olması yükselişin bu noktadan güçlü bir satış baskısı alabileceğini gösteriyor. O yüzden Seviye aklımızda kalsın. Ve gelelim kripto tarafına. BTC 23.000 doların üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Bu bölgenin üzerinde tutunma çabası devam ediyor ve seviye 6 bölge altına inmediği sürece yükseliş yönü 26.700'lere doğru artık kapı açıldı diyebiliriz. Çünkü teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ancak bölge altında kapanış olması halinde tekrar negatife dönüş gerçekleşebilir. O yüzden tek bir yöne aşık olmamak gerekiyor. Ve Ethereum. Ethereum'da da pozitif seyir devam ediyor. Bölgenin üzerinde güçlü bir hareket sonrası yükseliş yönlü direnç bölgesi üzerinde de kapanış gerçekleştirdi. Beklentimiz neydi? Daha önceki yayınlarımızdan da takip edenler, hatırlayanlar bilir. Bölge üzerinde kapanışla birlikte hedefimiz 1800 dolar. Geri çekilmeler elbette olacaktır. Hiçbir fiyat dimdik sonsuza kadar çıkmaz. Muhakkak kar satışlarıyla birlikte hareket gerçekleştireceği için her yükselişin sonunda küçük düşüşleri görerek telaş yapmamak gerekiyor. Evet, önemli bir haftanın en ateşli günündeyiz demiştik. Bakalım Avrupa Merkez Bankası neler sunacak ve neler gösterecek bize. Her halükarda bugün volatilite yüksek olacak. Küçük yatırımcının dikkatli olmasını tavsiye ediyorum ve en büyük tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle veri ticareti yapmayın. Piyasa yapıcı bunu yapacağımızı çok iyi biliyor. O yüzden gümüş tepside sunuş yani ya da bir büyük hareket olacaksa bunu gümüş tepside bize sunmayacağını artık öğrenmiş olmamız gerekiyor. Evet, şimdiden herkese bol kazançlar. Herhangi bir ticarete girmeden önce muhakkak uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmuyoruz. Herkese tekrar bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.